Merhaba arkadaşlar. Kişiye özel pantolon kalıbı çıziyorum. Arzu edene ölçülerini bana gönderiyorlar. Ve prova gerekmeden tabii ki ölçülerinizi düzgün bir şekilde benim tarif ettiğim gibi alacaksınız. Bu ön pantolon kalıbı ve ön pantolondan kopyayı alıyorum. Arka pantolonu uyguluyorum. Bu şekilde. Bu da formülümüz. Burada. Ve YouTube'da ben çizdim. otuz sekiz bedeni çizdim. Tek tek anlatarak iki videoda önce ön pantolon, ön bedeni çizdim. Sonra ön beden üzerinden arka bedeni çizdim. Ama ayrıntılı bir şekilde anlattım. Kendi ölçünüze göre kendiniz de çizebilirsiniz arzu ederseniz. Ama bana da çizdirmek isterseniz D M'den ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kolay gelsin.